Melan'a yeni bir güncelleme gelmiş. Lazer kılıcı gelmiş, lazer. Oo, oo, ne diyor oğlum, ne diyor? Bir saniye. Bir saniye gerçekten. Bir saniye. Tut şunu. Dur. Şöyle eğer vurdurursak, dur. Aşırı güçlü bu. Bu ne yapıyor? Dur bir saniye. O. O.
Ne yapıyorsun değil mi o zaman?
Bu ne? O. Ne yapayım? Dur. Mavi, mor, mor. Başka renk. Başka renk. Bir bakalım. Yok. Şimdi seni öldürdüm. O zaman şimdi silahımın tadını al. Lan. Evet, şimdi sarı hasarla temas yönleri ne oluyor? Oo, yeşil oluyor. Yeşil oluyor. O mavi koyu mavi oluyor. Mor pembiş gibi bir şey oluyor. O zaman hiçbirine zarar gelmediği için şimdi ben hangisi daha güçlü bakalım. Dur. Şöyle. Oo, bu daha güçlü. Ama bu da güçlü ha. Güç. Aa, daha koyu oluyor. Dışarıda çok şiddetli bir fırtına var.
Fırtına.
Ve bu da kırmızı oluyor. Oo, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ama öncelikle şöyle. Tamamdır. Bitti. Görüşürüz.